Vallahi Kezban abla, bu Ayşe geline kesin birileri büyü yaptı. Kızın başına gelmeyen kalmadı ya. En mutlu günü bile rezil oldu.
Saçmalama Ayten ya. Büyü yapacak olan Adnan Bey yapmıştır asıl. Görmedin mi adam şak diye düştü.
Allah korudu gene vallahi. Verilmiş sadakası varmış.
Doğru vallahi.
Kezban, Ayten, dün geceki fırtınadan saksılar devrilmiş herhalde. Her taraf toz toprak içinde. Oraları gidip bir temizleyin.
E, temizlediydik ama bir daha temizleyelim. Hadi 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 hadi.
Efendim Adnan.
Alo Azade.
Hayrola? Bu sabah da benim günümü bozmak için mi aradın?
Hiçbir baba evladının mutlu gününü bozmak istemez. Ben Sinan'ı aradım, açmadı. O yüzden seni arıyorum.
Ee, dinliyorum.
Bugün konakta ailecek toplanmak istiyorum.
Ne oldu? Yoksa yeni bir düğün mü tertiplemeye karar verdin?
Hiç alay edecek bir durum yok ortada. Çok önemli. Mutlaka konuşmalıyız.
Allah Allah. Çok merak ettim şimdi. Neyle ilgiliydi konu Adnan?
Babam mı? Beni de aramış. Ne istiyor?
Kapattı. Ha. Önemli bir mesele konuşacakmış. Hepimizin toplanmasını istedi.
Vallahi kimse kusura bakmasın. Gitsin duvara konuşsun. Ben bundan sonra ne bu konaktan içeri sokarım onu, ne de onu dinlerim.
Oğlum hemen esip gürleme öyle. Sakin sakin dinleyelim. Bakalım sorun neymiş öğrenelim.
Ya anne babam işte ya. Aynı şarkıyı söyleyecek. Tanımıyor musun sen de? Allah Allah.
Adnan amcacığım, seni yerde ararken gökte buldum. Olayları duyduk, çok üzüldük.
Senin ne işin var burada? Ne zaman çıktın sen?
Aa, insan eski gelinini görünce böyle mi yapar? Azıcık sevinsene.
İn aşağıya Hande. İn. İn diyorum sana. Hadi in aşağıya.
Aa, bir dakika sakin ol Adnan amca. Boşanmak sana hiç yaramamış. Sinirli olmuşsun. Neyse, kaç yıllık evlilik tabii, haklısın.
Aile meselelerimiz seni ilgilendirmez. İn aşağıya diyorum sana. Ferit Ayşe yaptıklarından sonra senin yüzünü dahi görmek istemiyorum. Hadi git dön. Ait olduğun yere dön, tımarhaneye.
Çok ayıp ediyorsun Adnan amca. Beni o tımarhaneye tıkmak isteyenler amaçlarına ulaşamadı. Çünkü yanımda Yaman var. Yakında hayırlı haberlerimizi alırsın. Bakalım o zaman da böyle yapabilecek misin?
Ne geveliyorsun sen ağzında? Hadi ne söyleyeceksen söyle. Hadi söyle, söyle de rahatla.
Ben çok rahat edeceğim zaten. Ama hepinizin rahatı kaçacak diyorum.
Bana bak, eğer aileme bir zarar vermeye kalkarsan seni mahvederim.
Tehditler için çok geç. Yaman'la evleniyoruz.
Artık üzülür müsün, sevinir misin bilmiyorum ama sürprizlere açık olsan iyi edersin.
Bana bak, yalan söylüyorsun. Yine yalan söylüyorsun.
Yalandan evlenmeyi oğlum Ferit'e soracaksın, bana değil. O bilir. Ayşe'yi istemeye gitmemişsin. Belki beni istemeye gelirsin ha? Yüzükleri de sen takarsın. İçinde kalmasın yazık. Ah bu arada ben sana en müjdeli haberi vermeyi unuttum ya. Dede oluyorsun. Belki bu sefer erkek torunun olur ha. Sevindin mi? Yakında görüşürüz Adnan babacığım.
Ben gece gelirsin sandım, beklerken uyuyakalmışım. Özür dilerim. Şey, seninle vedalaşmadan gitmek istemedim. Evi temiz bırakıyorum bu arada. Her yeri temizledim. Dolapta da yemek var. İki gün yeter sana. Acıkınca yersin. Kendine iyi bak Yaman.
Teşekkür ederim. Ama aslında ben...
Yaman, bak yatak odasının camını açık bıraktım. Biraz hava alsın kapat, tamam mı? Öyle uyuma çünkü hasta olursun.
Betül, sen burada kalıyorsun, ben gidiyorum.
Yaman saçmalama. Bu ev senin. Tamam, teklif etmen çok büyük incelik ama...
Hayır ben incelik olsun diye söylemiyorum ki. Bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten burada kalmanı istiyorum.
Ne istiyorsun Yaman? Burada oturup bir gün Hande'den vazgeçeceğin günü mü bekleyeyim? Bunu mu istiyorsun?
Hayır bekleme. Bu evi senin varlığın ısıttı. Çünkü yuva olarak bildim. Yani benimle olmadı ama bir başkasıyla olacaktır muhtemelen. Ben buna eminim. Gerçekten bak. Bu ev seninle özdeşleşti Betül. Ben şimdi Hande ile kalkıp buraya gelirsem kendimi kötü hissederim. Burası sana ait.
Yaman, karnında bebeğini taşıyan bir sevgilin var. Bebeğinizi burada büyütürsünüz. Üçünüzün yuvası olur burası. Hem bu ev çok şirin. Tam bebek büyütmelik.
Ben burada yaşayacağımızı sanmıyorum. Zaten bebek doğunca Hande buraya sığmaz.
Tabii. O daha çok böyle konak gibi bir yer hayal ediyor değil mi? İşte herkesin beklentisi farklı. Sevdiği adamdan bebek sahibi olunca dünyalar onun olan da var. Dünyalara sığamayan da.
Betül bak, bu senden son isteğim. Lütfen beni kırma. Eşyalarını al, götür ve yerleştir lütfen.
Yaman, ben böyle bir şeyi kabul edemem.
Kabul edeceksin Betül, kabul etmeni istiyorum ya. Bak biz boşanıyoruz ve bu senin hakkın, tamam mı? Lütfen.
Yaman, bak ben böyle bir şeyi gerçekten istemiyorum. Dur lütfen zorlaştırma.
Hayırdır Hande?
Babam beni evden kovdu. Hamileyim dedim, umurunda bile olmadı. Gittim bebeğimle otel köşelerinde kalıyorum.
Betül burada.
Bilmiyordum ben, çıktın sanmıştım. Pardon Betül.
Çıkıyorum.
Çıkmıyorsun. Benim ricamı kırmıyorsun ve burada kalıyorsun. Bunu konuşmuştuk Betül.
Yaman yapma.
Betül son isteğim dedim, değil mi?
Yaman öyle istiyorsa bence dinle Betül. Benim için problem yok zaten. Biz bebeğimizle yeni evimize geçeceğiz. Buraya sığmayız. Biliyorsun bebeğin eşyaları yetişkinden daha fazla oluyor. Ben de aldıkça alırım artık.
Sen benimle bir dışarı gelsene. Kızım sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ya?
Betül benim boşandığım kadın, gelecek planlarını anlatacak başka birini bulamadın mı sen?
Kime anlatayım başka? Kim var ki zaten? Heyecanımı kimle paylaşayım? Hormonlarım var benim. Birazcık anlayışlı ol.
Onun da duyguları var, hatırlatırım. Kızım sen hiç empati kuramıyor musun ya?
Kuramıyor muyum sence? Şu anda canım deli gibi yeşil erik çekiyor. Tuzlu tuzlu kütür kütür, tamam mı? İçeri giriyorum eski karın. Ona diyorum ki burada kalabilirsin Betül'cüğüm. Daha ne kadar empatik olabilirim ya?
Hande bak, sen Betül'ün canını yakmaya çalışıyorsun. Ben bunun farkındayım, buna izin vermem. Betül bizim düşmanımız değil. Anladın mı beni? Eğer bir daha Betül'ün kalbini kırdığını görürsem seni çok fena bozarım.
Anladık. Betül kırmızı çizgimiz. Tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Planımız ne?
Adnan pes etmiyor. Savaşmaya başladı. Her şeyi konaktakilere anlatacakmış. O yüzden konağı hemen boşaltacaklarını sanmıyorum.
Hmm. Yani o kadar malı mülkü tek seferde verecek değil ya. Mantıklı. O zaman ne yapalım? Yeni bir plan yapmamız lazım. Önce bana kalacak daha iyi bir otel lazım. Havuzu da olsun. Yüzeceğim biraz, bebeğe de iyi gelir. Tabii bir de para lazım.
Tamam Hande, tamam.
Sana çok aşığım.
Yapma Hande. Yapma.
Tamam. Sen de bana aşıksın. Biliyoruz. Hadi ya asma suratını artık. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Gül birazcık. Gül hadi.
Kalp Yarası A T V'de.